Evet efendim, Enshrouded'ın ikinci bölümünden devam ediyoruz. Ya biliyorsunuz ilk bölümde oyunun genel mantığı, sunağımızı vesaire falan kurduk. Şimdi gidelim bir ev kuralım. Ondan önce şuna bakmak istiyorum. Biraz tabii ben bakmıştım. Ama gene de bakalım. O bayağı bir yapı var. Acaba ev yapma ya da küçük bir ev yapalım biz kendimize. Ondan sonra oyunu keşfetmeye çıkarız. Herhalde ilk önceliğimiz şey bu olacak diye düşünüyorum. Ama niye yıkılmıyor bu? Acaba balta mı yapmamız gerekiyor? Bakalım. Elle üretme. Hayatta kalma. Kazma, balta. Dal, ip. İpimiz var mı? İpimiz kalmamış. Dal var mı? O da yani. İp neyle üretiliyor? Lifle. Tamam, yaptık onu. Ne gerekiyor? Dal. Ben hemen dal bulalım. Bir tane balta yapalım kendimize. Peki, taşları da toplasak iyi olur. Ateş böceği lambası. Biz ne aldık da ne açıldı? Ateş böceği <laughs> almışız. Güzel. Bunların burada ne işi var? Eşşoğlu eşek. Bunlar biraz daha güçlüymüş ama. Yırtık kumaş. Kumaş işimize yarar. Oyunda gece oldu. Aslında şu yukarıda mekan vardı. Orada uyumak için yer vardı. Oraya gitsek. Önce bir uyusak. Bir dinlenmiş buff'ı da alsak. Karakter bir de üşüyor galiba. Soğuk yazıyor sol üstte. Oraya bir gidelim. Valheim'dan sonra beni heyecanlandıran bir oyun ya. Bu seri bayağı uzun olacak gibi hissediyorum. Sardı çünkü. Aa. Oyunda loading ekranı falan yok. Direkt sabah oluyor. <laughs> Çok iyi. Bayağı iyi yapmışlar. Vay be. Teknoloji gelişmiş be kardeşim. Şuralarda bir şeyler var mı? Şunları vursak. Aha, ip çıktı.
Biz bunları parçalayalım o zaman. İp çünkü her şeye yarayan bir şey. Su falan da çıkıyor. Bu ne? Mantar. Bu ne? Taş. Bunu da topla, dal. Birkaç tane daha dal toplasak şuradan. Hem kazma yapalım hem balta yapalım. Kazma da herhalde taşları toplamak için işimize yarar. Ah, çok yoruldu. Elle üretme. Balta. Kazma için dal eksik. Neyse onu toplarız. Kalkana gerek yok. İp ne veriyormuş? Direnç. Aslında güzel de şu an malzemelerim bunları kullanmayayım. Belki daha iyi şeyler açılır. Gerek yok. Şimdiki balta. Bunun ağaçları kesebileceğiz herhalde. Aynen. Tahmin ettiğim gibi. Aslında bize bir tane daha balta vardı ama çok iyi lan. <laughs> Hızlı kesiliyor. <laughs> Ve keserken de odun düşüyor bir de. İyi yapmışlar. Çok gerçekçi değil ama <laughs> idare eder. Stamina bitti. Bizim ateşte oturmamız lazım. Buff almak için. Çok hızlı bitiyor stamina. Birazcık bekleyeceğiz. Çok komik vuruyor. Bence gidelim şuradan bir buff'ımızı alalım. Buradan alınıyor mu acaba? Otursak. Aynen. Ha, dinlenmiş buff artıyor. Çok iyi. Bir de böyle süre doluyor direkt. Kaça kadar doluyor acaba? Konfor seviyesine göredir herhalde. Şu an konfor 5 diyor. 5 dakika oldu. 6. Bayağı artıyor ya. Neyse 7 dakika şu an yeter bize. Bunu kesmeye devam edelim. Aa bak stamina şu an daha az. Gidiyor. Nice.
Çok küçük bir ev yapacağım. Ondan sonra oyunda bu görevler vardı. Onlara doğru gideceğim. Herhalde oyun görevlerle bize geliştiriyor gibi bir şey. Sağ üstte yazıyor zaten. Uyuyan kazazedeyi bulmak, pusun içinden geç. Nerede o? Çok karışık lan görev. Hah. Haritada göster. Yo, uzakta değilmiş. Şuradan dümdüz devam etsek tamam. Oraya gideceksek üstümüze yani küçük bir kıyafet yapsak en azından iş görür. Buff aldığın zaman bayağı stamina fazlalaşıyor ve hızlı gitmiyor. Kaç odunumuz olmuş? Ahşap kütük 190 tane diyor. Yeter herhalde, fazla bile topladık. Gidelim bakalım ne kadar craft yapabiliyoruz. Şimdiki bunlardan yapacağız. Aa, yeni şeyler aç. Yatak. Ateş böceği lambası. Işıklandırma, şömine, kapı. Bir tane neyse ya da yapmayalım. Şundan yapsak aslında güzel olurdu da neyimiz eksik? Bu odunu yok bizde. Onları şeylerden yapacağız herhalde. Bunlardan biraz üretelim. Shift space 10 tane üret. Bu kadar yeter herhalde. Fazla bile yaptık diye düşünüyorum. Yerden yüksek olmasın ya. Ya da yüksek olsun. Şimdi arazi düz değil. 1 4 blok yapsak eve. Yeter mi? Yeter. Tek kişi için fazla bile. Pencereli galiba bu. R'ye basıp döndürüyoruz. Bir tane burada pencere olsun. Ve burada olsun. Buraya şöyle. Şöyle. Şuralar da pencereli olsun.
Hı. İyi oldu gibi. Kapıyı da... Bir dakika, kapı craftlanıyordu galiba orada. Bakalım. Bir tane yatak yaptık. Gittikçe bir şeyler açılıyor. <laughs> Bir şeyler yaptıkça bir şeyler açılıyor. Kapı. Kapı için tekli kapı aslında iş görür. İlkel ahşap kapı. Ahşap kapı. Metal hurdamız yok zaten. Yapmayalım onu şu an. Bir dakika. Kapı şöyle olsun. Bunu nasıl kapatacağız şimdi? Şurada bir şey var. Böyle ama açık kaldı kapı. <laughs> Neyse bir dakika. <laughs> Yapacağız bir şeyler. Bunu öyle kapattık. Saçma sapan bir şey oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Şuradan şekillere bir bakalım. 2 metre diyor. Şunu bozabiliyoruz. Güzel. Yok, bu sefer kapı gitti. Neymiş? Koyulmuyor. Neymiş? Biraz fazla büyük. 1 metre. Bu da çok küçük. İyi aslında da kapıyı kötü koyduk galiba. Şöyle. Üste de kapatsak. Ha, okey. Bir dakika. Şunların yerini değiştirebiliyoruz. Da çözemedim. Neyse, öğreneceğiz. <laughs> Şimdi böyle olsun ev. İçine girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Önemli olan o. Bir tane yatak. Mükemmel bir atlayış. İçeriye de şeyi koyarız. Bunu ben yayın sonrası hallederim bir bakıp. Biraz kafa yorup. Şimdi gidelim biz görevimize. Üstümdeki fazla şeyleri buraya bırakayım. Ne vardı? Reçine. Bunu bırak. Bunu da bırak. Şunların hepsini bırak.
Daha koyamıyoruz. Tamam. Şuradan ip ve yırtık kumaşa ihtiyacımız var. Neredeymiş onlar? Yırtık kumaş burada. İpimiz kalmamış ama. Neyse yapmayalım o zaman. Biz gidelim görevimize. Günlükten açalım şöyle. Haritada göster. Ve işaret gönder. Ha, haritada gözüküyor herhalde şu an gideceğimiz yer. Aynen. Güzel. Böyle. Oo. Metal yeri mi burası? Kazmamız yok ama. Neyse ileride bakarız. Evimize yakınmış zaten. Gidelim bir keşfe. Lan ne oluyor? Yat lan aşağı. Nice. Aa, dinlenmiş buff'ımız gitti. Bunu yapmamız lazım ileriden. Neler var burada? Abi bir dakika, otururken buff alabiliyoruz galiba. Yok, alınmıyor. Burada ne var? Yüzbaşının günlüğü. 6. gün. Yağmacılar son 2 gündür bizi kuşatma altına aldı. Köprüden bize saldırıyorlar. O gözler, böylesi delilik. Şimdiye kadar ancak dayandık. Sonraki saldırıyı atlatamayabiliriz. Son mühimmatımızda geçişe tuzak kurmalarını emrettim. Eğer o leşçiler tekrar gelirse biz hazırız. Yüzbaşı Arkwright. Bize ne bırakmışlar? Bandaj mı bıraktınız ya sadece? Ayıp ya. Kitap gitti, hala okuyabiliyorum. Şurada da bir şeyler var, parlıyor. Ona da bir bakalım. Chest de varmış. Nice. De ne var? Ahşap ok, bandaj. Yüzbaşının günü. 20. gün. Karnımız aç. Köprüyü yıkmamız gerekti. Köprü olmadan erzaklara da erişemiyoruz ama tuzak işe yaradı. Daha leşçiler görmedik. Kor mahzeni ve içindekiler güvendeler. Eğer açlıktan ölmek istemiyorsak pus içinde erzak bulmamız gerekebilir. Her iki seçeneğin ucunda kesin ölüm. Neymiş meşale? Herhalde bu pus dediği şeyler, o yaratıklar bunları basmışlar. Gerçi herkes ölmüş gibi. Hayatta kalan kimse kalmamış. Aynen. Ama kemik çıkıyor. Cesetleri yağmalayınca. Güzel.
Bir kanca olmadan buradan ilerleyemezsin. Buz içinden geçen bir yol bulmaya çalış. Hadi. Kanca üretseydik keşke. Neyse. Okları toplayalım. Kanca için ne istiyordu? Buradan bakamıyoruz galiba. Neyse pusun içinden geçelim o zaman, yapacak bir şey yok. Hem kapışırız, loot yaparız. Daha iyi olur. Buradan gidebiliyor muyuz? Kamp ateşi kuralım bir tane. Buradan buff alalım. Yemekleri de pişirelim hem. Yes. Bu neymiş? Kırmızı mantar. Izgara kırmızı mantar verdi bize. Yes. Bu ne veriyormuş bize? Zeka artı 2 20 dakika. Buradan aşağı atlamayalım. Yüksek ihtimal canımız gider. Buradan devam edelim. 5 dakika. Pusuya yakalanmamak için yoldan ayrılma. Kurtuluşun seni bekliyor. Okey. Ne kırınca bir şey veriyor mu bize? Vermiyor. Okey. Çadırlara da bir bakalım. Yattan aşağı. Bir dakika, yüzük düştü. Can enerji. Kuşan. Wow. Nice. Yaratıklardan böyle lootlar çıkıyorsa güzel. Bu kum saati kapsülü kalan pusuda kalabilme sürenin değerini yeniler. Kullandığın zaman tüketilir ve envanterinde saklanamaz. Dur şimdi şey yapmayalım o zaman. Üstteki süre yeniliyor galiba. Bakayım. Aynen yeniledi. Güzel. Buradan yukarı çıkacağız. Çok karanlık. Burada ne var? Tuz, taş.
Bayağı da önümüzü göremiyoruz hiç. Yukarı çıkıyoruz herhalde. Hem. Aa, tırmanılıyormuş. <laughs> Yanlışlıkla fark ettim. Tuz. Güzel, pustan çıktık. Karşıya geçmişiz. Şuraya da bir bakalım. Burada ne var? Kamp ateşi. Burada ne var? Muhteşem bir gelişme oluyor. Gözlerini benim muhteşem. Dur. Baştan başlayayım. Ey gezginler, kudretimle bu toprakları buyruğum altına aldım. Üzgünüm ki bu da doğru değil. Köprü neredeyse bitti ve mutluluğumu sözlere aktaramıyorum. Malzeme ve maden yakında böylesine gezgin, zengin bir maden ocağı olduğu için çok şanslıyız. Bildiğim bir şey varsa o da bu köprünün ismini benim koyacağımdır. Bu köprüye rahmetli 5. teyzemin adını koyacağım. Braylin. Bugüne tanıklık etseydi çok sevinir miydi bilemem. Ama şu bir gerçek ki teyzem ve bu köprünün paylaştığı tek şey isimleri değil. İkisinin de gösterişli bir doğası var. İmza. Kate Hawthorne. Okay. Şuradan ufak bir buff'ımızı alalım biz. Tecrübeli gezgin. Tecrübeli olmuşuz. Yetenek kitimize de bakmak lazım da. Bakayım. Kaç tane verebiliyoruz? 2 tane varmış. Ama şu anlık kalsın. Görevimize doğru ilerleyelim. Burada bir şey var. Burada kesin böyle bir şey verecek bize oyun. Eminim. Çalılıkların arasında saklanabilirsin. Çalılıkların arasındayken C ile eğil ve saklan. Ah. Bir dakika abi, arılar niye saldırıyor bize? What the fuck abicim? Oğlum bunlar ne? Bunlar farklı yaratık. Of, çok vuruyor. Karşı kondu. Bir dakika. Bak bir yandan arılar <laughs> abi çıldıracağım.
Of. Aralardan çok hasar yedim. İyileş. İyileş dostum. Ölüyorduk az kalsın. Vallahi ucuz yırttık ya. Burada ölsem biraz övebilirdim. O kadar yol geldik. Ölünce herhalde burada bir yerde başlayacaktık. Vallahi kötü olurdu. Başka bandajım var mı benim? Yok. Yapabiliyor muyum? Bunlar can veriyor mu? Bünye veriyor. Şu can veriyor galiba. Bundan yesek. Aa, canı arttırıyor. Bünye dediği can arttırma galiba. Biraz su içelim. Okey. Bu ne? Kürk parçası. Bu yaratıklardan içeride daha da fazla var galiba. Oku. Bir başarısızlık daha. Korkap deneyi sırasında kırıldı. İçindeki sıçansa alevle yanarak kömüre döndü. Ani bir parıltı ve sonrasında bir hiç. Neyse ki körlük yan etkisi geçiciydi. Yeni bir denek buldum. İgni adında bir sıçan daha. Umarım kurtulmuşuzdur. Kurtulmuşuz. Kurtuluşumuz budur. <laughs> Daha fazla aksilik kabul edemem. Kör kap sağlamlığını güvenceye almam şart. Hayatım buna bağlı muhtemelen. Baltazar. Bu ne? Su metalurda. Aa, bu bizim çıktığımız şeyler değil mi? Burada da çıkanlar olmuş galiba. Bayağı olmuş. Yukarıya da çıkılıyor sanırım. Şuraya da bakalım. Yes, chest. Ahşap ok. Hiç vermeseydin dostum. Neyse alalım. Kadimler şahidim olsun. Sürekli yeni hikaye ekleniyor. Ki başardım. Denge. Denek uykuda ancak uyandırılabilir. Ölü ama canlı. Denek çürümüyor. Zamanın akışından da etkilenmiyor. Bir elimin ruhu ölümcül bir bedende. İgni bunun kanıtı. Hayatta kalabiliriz, dayanabiliriz. Kor kaplar buz içinde bizim tek şansımız. Başka seçeneğimiz yok. Okey. Şunların içinden ip çıkıyordu galiba. Aynen, kumaş falan çıkıyor. Bunları lootlayalım. Kısa yoldan loot yapmış oluruz. Okey. Buranın yukarısı, yukarıya çıkılmıyor. Görevimize ilerleyelim. İçeride yüksek ihtimal bayağı kapışacağız gibime geliyor. Ne? Şaka yapıyorsun ya. <laughs> Öldüğünde belirli sırt çantası eşyaları yere düşer. Onları almak için buraya geri dön. Patlayıcı olduğuna emindim ama gene de denemek istedim çünkü uzun menzilli vurabileceğim bir şey yoktu. Lanet olsun. Şaka yapıyorsun. O kadar yolu biz boşuna geldik. Neyse efendim. <laughs> İkinci bölümü burada bitirelim. Ben malzemeleri toplar. Diğer bölümde oranın başında kaldığımız yerden <laughs> devam ederiz. Biraz anlaki olduk ama olur. Tecrübe. Her şey tecrübe. Hadi kendinize dikkat edin. Beğendiyseniz bir like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın efendim. Diğer bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.